Yinşen, beni yenemezsin. Vazgeç bundan.
Henüz kaybetmedim.
Ölümden korkuyor musun?
Yenilgiyi böyle kolay kabul edersem dünyayı nasıl yönetirim?
Li asla senin olmayacak. Ha?
Hayır dur.
Li?
Ben bir ödül değilim. Benim için savaşmayın.
Li. Li.
Aptal mısın sen? Abimi yenebileceğini mi sanıyorsun?
Evet. Aptalım ben. Samimiyetine inanmadığım için aptalım. Benim için yaptığın onca şeye rağmen senden hala şüphe ettiğim için özür diliyorum Li.
Sus artık. Konuşma. Ben de aptalım.
Biliyorum. Seni geri dönmeye zorlayamam, buna hakkım yok. Sadece seni görmek, seninle konuşmak istedim. Seni mutlu eder miyim? Bunu gerçekten hiç bilmiyorum. Ama korkum odur ki yanımda olursan tıpkı Han Fei'ye olanlar gibi sonunda sana da zarar veririm. Eğer gitmek istersen sana engel olmayacağım. Tianming, Tianming senin çocuğun. O nedenle senin yanında olmalı. Yarın sabah onu biriyle göndereceğim.
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转总思量。雨打窗棂，桥下泪两行。忆过往，若家乡，空荡荡一场。
Gidiyoruz.
几分荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Ben senin kralınım. Sen de benim kadınımsın. Kimsenin eziyet etmesine izin vermem.
忆 过往，若家乡，空荡荡一场。
Saçının teline bile dokundurtmam.
几番荒凉，绕几幅惆怅。
Gitmene izin vermiyorum.
烟成霜，风秋黄，缘断情太长。
Benden uzaklaşmaya cüret edersen seni asla bağışlamam.
是谁盼望，谁归谁身旁？
Sanki bir rüyadayım. Gitmene izin vermediğim sürece
千也剪不断，别离越慌乱，回不 去的总是离愁绕指尖。
bir yere gidemezsin.
爱恨 轮转，心不
Umarım biz hiç ayrılmayız. Birlikte yaşlanırız.
前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千也剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，化作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Böyle olmaz, burada duramam. Ben Çin kralı Yinshen'im. Yapmam gereken çok şey var.
千也剪不断，慌乱，回不 去的总 是离愁绕指尖。
Li. Belki o fazla iyi. Bu yüzden benim olmamalı.
爱恨轮转，心
O sadece güzel bir rüyaydı.
前尘结的缘，化作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Veliaht Prensim. Prensim.
Tayfu?
Saygılarımı sunarım Veliaht Prensim.
Tayfu? Başkente geri dönmüşsün. Niçin haber yollamadın bana?
Prensim, birkaç gündür buradayım ama sizi ziyaret etme şansım olmadı. Sizden beni bağışlamanızı diliyorum.
Lütfen böyle konuşma. Asıl seni ziyaret eden ben olmalıydım. Beni mazur gör.
Veliaht Prensim, büyük bir sorundan yeni kurtuldunuz. Sağ salim ülkenize geri döndünüz. Bunun için hep minnet duyacağım.
Lütfen otur biraz.
Sağ olun prensim. Aslında yana güvenle geri dönebileceğinizden şüpheliydim. Lady Lee'nin yaptığı şey kendi hayatını hiçe saymaktı. Bizim adımıza hoşgörüyü savunan bir mektup yazdı. Üstelik bunu yaptığında saray zindanında işkence görüyordu.
Ne dedin? Yinshen Lady Lee'yi zindana mı attı? Niçin yaptı bunu? Çin'den çıkmama yardım ettiği için mi?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.